Efendim Haber Odası devam ediyor. Konuğumuz AK Parti Kayseri Milletvekili Doktor İsmail Emrah Karayel. Artık doktor unvanı da var kendisi. Yeniden tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Türkiye Avrupa Birliği Karma,
Parlamento Komisyonu.
vallahi çok ünvan olduğu için ben de şaşırıyorum. Karma Parlamento Komisyonu Başkanı.
Evet, doğru.
Milli Türk Talebe Birliği Genel Başkanı, TÜGVA Yüksek İstişare Kurulu üyesi.
Evet. Evet.
Başka unuttuğum var mı efendim?
Yok.
Bu kadar şapkayı nasıl taşıyorsun? Zor olmuyor mu?
Yani bunların hepsi çok güzel görevler Murat Bey. Hepsini taşıyacağız. Şimdi taşıyacağız. Elhamdülillah yaşımız da müsait. Yani enerjimiz de müsait. Dolayısıyla şimdi taşıyacağız. Allah insana taşıyacağından fazla yük de yüklemezmiş. Biz de ne yapalım? Görevin gereğini yapacağız.
Şimdi hemen TÜGVA'dan başlıyorum. Şimdi Kayseri gelmeden önce Şanlıurfa değil mi efendim?
Evet.
Kahramanmaraş buralara gittiniz.
Evet.
Özellikle burada hem Milli Türk Talebe Birliği öğrencileri hem de TÜGVA üyesi öğrencilerle bir araya geldiniz, toplantılar yaptınız.
Evet.
Önce TÜGVA nedir?
Evet, TÜGVA, Türkiye Gençlik Vakfı malum açılımı. Yeni Nesil Gençlik Vakfı diye kendini tanımlıyor. Aslında memleketini, milletini, kültürünü seven, Büyük Türkiye idealine inanmış ve gelecekte hem Türkiye'mizi daha ileriye taşıyacak hem de dünyada iddia sahibi olacak. İnşallah dünyayı yöneten nesilleri yetiştirecek teşkilat. Gençlik Teşkilatı.
Son dönemlerde TÜGVA çok tartışılıyor. Önce adalardan başladı. Dedi ki bura aldı ama burayı sonra düşük fiyatta alıyor, başkalarını kiralıyor.
Evet.
Daha sonra denildi ki TÜGVA paralel bir yapılanma yapıyor. TÜGVA üyesiysen kamuda rahatlıkla işe girebilirsin. Onun dışındakiler işe giremez. Belgeler filan yayınladılar. Hakikaten öyle mi?
Evet, tabii adalardaki süreçten başlayacak olursak, adalarda TÜGVA'nın kiralamış olduğu, kirasını ödediği bir yeri İstanbul Büyükşehir Belediyesi, CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve CHP'li Adalar Belediyesi zabıtaları bu belediye başkanlarının talimatıyla özel olarak oradan çıkarmak için, zorla çıkarmak için bir çalışma yaptılar. Bunun neticesinde de yaptıkları işin hukuksuz olduğu, kaymakamlığın onlara yazdığı yazıyla ortaya çıktı ve emniyet birimlerimiz bu hukuksuzluğa dur demek için zabıtalara biliyorsunuz mani oldular.
Evet.
Ama bu süreç içerisinde bu işlemler gerçekleşirken oradaki eşyalar, bilgisayarlar tabiri caizse gasp edildi ve nerede olduğu bilinmeyen bir yere götürüldü, doldurdular kamyonlara ve götürdüler. Dolayısıyla hukuksuz, aynı zamanda şiddet içeren, aynı zamanda baskı içeren ve tabiri caizse gençleri Gençlere gözdağı vermeyi amaçlayan, biz artık varız burada, belediye başkanlığını aldık, biz ne istersek yaparız, sizin hukuki olarak haklı olmanızın, hukukunuzun falan hiç önemi yok, biz hukuk tanımıyoruz şeklinde bir yanlışlık yaptılar. Bu ortaya çıkınca, insanlardan buna tepki görünce, bizim oradaki kardeşlerimizi buradan bir kez daha tebrik ediyorum. Adalardaki TÜGVA'lı kardeşlerimizi ve ertesi gün biliyorsunuz CHP İl Başkanı oraya bütün teşkilatlarını, hatta o teşkilatlarla birlikte gelenler arasında sol örgütlere, marjinal sol örgütlere mensup kişiler de vardı. Onları da çağırdı. Bu işgali belki tamamlamak için, sanki haklıymış gibi göstermek için bir çalışma yaptılar. Buna karşı kardeşlerimiz orada dimdik durdular. Hem kız kardeşlerimiz hem erkek kardeşlerimiz durdular ve haklarını savundular. Diğer teşkilatlarla birlikte de orada TÜGVA Genel Başkanı biliyorsunuz Enes Eminoğlu bir açıklama yaptı. Son derece güzel bir açıklamaydı. Oradaki hareketin aslında TÜGVA'ya değil, Türk gençliğine, bilinçli Türk gençliğine, onlar gibi düşünmeyen Türk gençliğine verilen bir gözdağı olduğunu, bunun üzerinden varmış gibi gösterilmeye çalışılan işlerle ilgili bir algı oluşturularak hükümete, Cumhurbaşkanımıza, onlar gibi düşünmeyen STK'lara, işte kendilerine göre sağ STK'lara ve iş yapan STK'lara. Özellikle bu son derece önemli. Bakın birçok sivil toplum kuruluşu var. Özellikle karşılık gözetmeden gençlere her türlü fırsatı veren, onların önünü açan, onlara işte biraz önce bahsettiniz Urfa'daydık, Kahramanmaraş'taydık.
Evet.
İcathanelerle ortaokuldaki kardeşlerimize onların da yapabileceğini, robot yapabileceğini, insansız hava aracı yapabileceğini düşünürse, hayal ederse, çalışırsa her şeyi en az başkaları kadar başarabileceğini gösteren bir teşkilat. Bunu yaparken de o kardeşlerimize milli duyguları aşılıyor, manevi duyguları aşılıyor, kültürümüzü anlatıyor, kültürümüzün ne olduğunu anlatıyor ve kendi kültürüne bağlı gençler yetiştiriyor. Bu insanlara da ileride büyüdüğün zaman en önemli işin kendini geliştirmek ve bu kendini geliştirdikten sonra bunların hepsini devletin ve milletin için faydalı işlerde kullanmak. Bunu anlatıyor. Bundan da birileri rahatsız oldu.
Sayın Vekilim, en önemli eleştiri şu. Bazı belgeler yayınlandı.
Evet.
Denildi ki devlette FETÖ'cüler gibi paralel bir devlet kurmuşlar. İkincisi, TÜGVA üyesiysen işte kamu kuruluşuna, işte yargıya, adliyede, diğer kurumlarda rahatlıkla girebiliyorsun. Hatta bazı isimler de verdiler. Eğer sen TÜGVA üyesiysen mülakatta geçiyorsun. TÜGVA üyesi değilsen seni almıyorlar. Bu doğru mu?
Yani bizim memur sistemine girişimiz belli. Biliyorsunuz KPSS sınavı var. Bu sınavdan belli bir puanı almak lazım. Şimdi Bu süreci takip edersek, özellikle sosyal medyadan yapılıyor biliyorsunuz bu süreç. Bu süreç içerisinde bunları atan hesaplar, başlatan hesaplar, kullanılan jargonlar ve yapılan ithamlara dikkate aldığımızda burada ben ciddi bir FETÖ etkisi görüyorum. Mesela muhafazakar jargonun, İslami jargonun CHP tarafından bu kadar isabetli kullanılması mümkün değil. Bunu işte fişlemekle karşıdakini birisi suçluyorsa kişi karşısındakini kendi gibi zanneder. Bu ülkede, Türkiye'de birisi fişleme yaptıysa bunu yapan FETÖ'dür. Birisi sınav sorularını çaldıysa, haksız yere birilerini bir yere soktuysa bu FETÖ'dür. Dolayısıyla birilerinin kendi ayıplarını örtmek ve bir önce yapmaya çalıştıkları o başarısız operasyonun üstünü daha büyük bir yalanla örtmeye çalışıp oradan bir başarı varmış gibi ve bu tarafta TÜGVA üzerinde de sanki bir suç varmış gibi göstermeye çalışma operasyonu. Tabii baktığınızda bunları çıkaranların FETÖ firarisi olduğunu görüyoruz. FETÖ'den arandığını, yurt dışına kaçtığını biliyoruz. Bunların sosyal medya üzerinde özel çalışmalar yaptığını da biliyoruz. Bu biraz önce söylediğime gelecek olursak memuriyete mi girmek istiyorsunuz? KPSS'den belli bir puan almanız lazım. O puanı almadıktan sonra işte bize de geliyor kardeşlerimiz. Kayseri'de de geliyor. Nöbetçi vekillik uygulamamız var.
Girdi, mülakata giriyor.
Giriyoruz. Diyor ki bana ben memur olmak istiyorum. Ona ilk söylediğim şey KPSS'den puan al. Giriyor. O puanı aldıktan sonra belli sayıda 3 katı 4 katı o puanın almış kardeşlerimiz çağrılıyor mülakata. Ona göre mülakat yapılıyor ve mülakattan sonra da netice açıklanıyor. Burada zaten o belgelerle ilgili biliyorsunuz nasıl elde edildiği, doğru olup olmadığı ile ilgili ciddi şüpheler var.
O belgeler doğru mu? Orada bir sürü isim var.
Açıklama yapıldı belgelerin doğru olmadığı ile ilgili ve bu belgelerin birçoğunun üretme oldu. Yani FETÖ bu işlerde çok mahirdir biliyorsunuz. Yani kumpaslar süreçleri içerisinde hepimiz gördük masumları nasıl suçluymuş gibi gösterdiklerini, üretme belgelerin, yapma belgelerin onların işi olduğunu gördük. Bunlar da gene üretme belgeler. İsimlerin bazıları sağdan soldan toplanan işler. İşte TÜGVA ile ilgili gene bazı şeyler var. İşte TÜGVA'nın sisteminde bütün herkese ulaşılabilir, işte nüfus sistemine bağlantılı gibi akla ziyan yalanlarla artık şeyi, seviyeyi, bu başarısız oldu, daha büyük bir yalanla Goebbels taktiği, daha büyük bir yalanla bu yalanını ört. Daha büyük bir yalanla bu yalanını ört. Bunları yaparken de içine biraz doğru parçacığı serpiştir. İşte TÜGVA diye bir kurum var.
Özellikle İsmail Bey'e sormamızın nedeni şu. İsmail Bey aynı zamanda TÜGVA'nın Yüksek İstişare Kurulu üyesi. Yani TÜGVA'daki en etkili isimlerden birisi, özellikle o yüzden TÜGVA'yı özellikle soruyoruz. Yani bu belgelerin gerçeği yansıtmadığını söylüyorsunuz efendim.
Bu belgeler, evet, kesinlikle öyle.
Bir FETÖ taktiği olduğunu söylüyorsunuz. Bu yurtlar...
FETÖ, CHP ve diğer aslında bazı mihrakların ortak hareket ettiği, organize oldu ve gene baktığınız zaman bot hesaplar dediğimiz hesaplardan ciddi şekilde standart tweetlerin atıldığını, bu tweetlerin başka yerlerde hazırlanıp yani hani daha önce troll diyorlardı ya, o troll hesaplar gibi hesaplar üzerinden tedavüle sokulduğunu çok net şekilde görüyoruz.
Evet.
Bu yurtlar meselesi mesela birçok yurdu TÜGVA'ya verdiler. Hukuksuz bir şekilde deniliyor. Siz telefon bağlantısı geçen yaptık. FETÖ'cüler bunu söylüyor. O FETÖ yurtları mesela.
Tabii bir kez daha tekrar edeyim. Bu işte en büyük kuyruk acısı FETÖ'nündür. O yurtların çoğu 15 Temmuz'dan sonra FETÖ'den alınan yurtlardır. O yurtlarda bu insanın, bu memleketin çocuklarını, insanlarını beynini yıkadılar. Bu memlekete karşı silah çeken askerler haline getirdiler. Bu memlekete karşı silah çeken askerleri koruyan belki hukukçular haline getirdiler. Biliyorsunuz binlerce askeriyeden, adliyeden ihraç edilen hakimler var. Onlar haline getirdiler. Polis teşkilatı içerisine soktukları ve işte biraz önce bahsettiğimiz üretme belgeleri üzerinden adliyedeki adamları marifetiyle operasyon gerçekleştiren polis onlar haline getirdiler. Alındı 15 Temmuz'dan sonra TÜGVA'ya ve diğer başka kurumlara da. Yani sadece TÜGVA'ya verilmedi bunlar. Devletin kendisinin aldıkları oldu. Bunlar içerisinde devlet yurdu olarak kullanılanlar var. Devletin başka kurumlarının aldıkları, aslında öncelik onlarındı. Yani devlet kurumlarının da aldıkları var. Şu an devlet kurumları tarafından kullanılanlar var. Bunlardan içerisinde de TÜGVA'nın aldığı yurtlar var. Ve bu yurtlarda kardeşlerimiz okuyorlar. Bu kardeşlerimize TÜGVA'nın sağladığı destekler var. O imkanı müsait olmayan kardeşlerimizin barınmasına katkıda bulunuyor. Ve bunlara orada kalırken tabiri caizse gene biraz önce söylediğimiz çerçevede devletine, milletine bağlı insanlar olması, kendini geliştirmesi, teknik insansa teknik açıdan, sözel anlamdaysa sözel açıdan kendini geliştirmesi için kurslar veriliyor, paneller yapılıyor, konferanslar veriliyor.
TÜGVA'nın geliri nereden efendim?
TÜGVA kamuya yararlı bir dernek biliyorsunuz, vakıf daha doğrusu.
Evet.
Dolayısıyla kamuya yararlı vakıflara yapılan bağışlarla ilgili bir vergi muafiyeti düzenlemesi var. Bundan gelirleri var. Gene biraz önce bahsettiğimiz yurtlarla ilgili oradaki kardeşlerimizden alınan ücretlerden gelirleri var. Bu tip gelirler ve hayırseverlerin yaptığı bağışlar var.
Hayırsever. Kayseri'deki durumu nedir TÜGVA'nın burada?
Burada Murat kardeşimizin de ismini zikretmiş olalım. Buradaki teşkilatımızın da geliri aslında kendileri organize ediyorlar gelirlerini.
Yurt filan burada?
Burada TÜGVA'nın yurdu yok diyebiliyorum.
Evet, burada yok.
Evet, yok diyebiliyorum.
Burada yok, gelirler oradan diyorsunuz.
Yani orada biraz tabii sivil toplumu işi kendi yağıyla kavrulmayı da gerektiriyor.
Doğru.
Bizim Milli Türk Talebe Birliği teşkilatlarında da öyledir. Çok acil ihtiyaçları olduğunda genel merkezden belki destek geliyor olabilir. Yani işin mali tarafını çok detaylı bilmiyorum. Onu tekrar söyleyeyim. Ama öbür tarafında burada kendi yağıyla kavruluyor diye biliyorum arkadaşlarımız.
Kendi yağıyla kavruluyor diyorsunuz. Siz gençlikle hep bir arada, sen Milli Türk Talebe Birliği'nin genel başkanısınız. TÜGVA'nın ilk üyesiniz. Şu anda gençliği nasıl görüyorsunuz? Şu anda herkes gençliğe büyük önem veriyor. Z kuşağı deniliyor. AK Partiler Elif kuşağı deniliyor. İlk kez oy kullanacak milyonlarca genç olacak.
Şöyle, gençlik her dönemde ne zaman olursa olsun son derece önemlidir. Gençlik enerjilidir. Gençlik her zaman idealisttir. Gençlik biraz da protesttir. Yanlış gördüğü zaman bunları söylemekten çekinmez, bunlara tepki koyar. Bazen alışılmış kuralların değişmesiyle ilgili taraftar da olur. Dolayısıyla gençlik son derece önemlidir. Ve ama şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Şu anki gençlerimizin hepsi bu ülkede 15 Temmuz'a şahit oldu ve birçoğu 15 Temmuz'da o gece dışarıdaydı. Vatanına, milletine, devletine, kendi mukaddesatına sahip çıktı bu gençler. Dolayısıyla bu gençlerimizin nasıl hepimizin kökü sağlam, mayası sağlamsa bu gençlerimizin de kökü ve mayası sağlam. Bu gençlerimiz belki kullandıkları araçlar itibariyle biz cep telefonunu kullanmayı belki sonradan öğrendik. Onlar elinde cep telefonuyla büyüyorlar. Kullandıkları araçlar, iletişim teknikleri, belki kullandıkları jargonlar bizden farklı olabilir ama hep inanıyorum kökleri sağlam, mayaları sağlam ve 15 Temmuz'da gördükleri şeyi bu gençler bilinçaltlarına kazıdılar. Ne olduğunu da çok iyi biliyorlar. Onunla ilgili ülkemizde oynanan oyunları, onu ve diğerlerinin hepsini görüyorlar, idrak ediyorlar. Belki gençlikten dolayı onların birileri anlamadığını düşünüyor olabilir ama en iyi anlayanlardan bir tanesi o. Gençlerimizde belki tecrübe eksikliği olabilir. O da işte istişarelerle, kendi annesiyle, babasıyla, eşiyle, dostuyla, yani çevresindekileri, ailesiyle istişare ederek, arkadaşlarıyla bazı şeyleri tartışarak, kitap okuyarak ve güvendiği büyükleriyle tartışarak bunu da öğreniyorlar, öğrenmeye çalışıyorlar. Tabii ki zamanın bir ruhu var. Yani bu zamanın ruhu içerisinde bu gençler bizden farklı. Ama şunu biliyorum ve inanıyorum, bu gençler inşallah Türkiye'yi daha ileriye taşıyacaklar. Bütün gençlerimiz için söylüyorum. Ve biz Türkiye'yi yönetiyorsak onlar inanıyorum dünyayı yönetecekler. O yüzden bu vesileyle bir kez daha buradan söylüyorum. Kardeşlerimiz lütfen dünya çapında hayallere sahip olsunlar. Dünya çapında hedeflere sahip olsunlar. Kendilerini dünyada nereyi yönetmek istiyorlarsa, dünya çapında en önemli görev olarak nereyi görüyorlarsa oraya kendilerini hazırlasınlar. İnşallah bu gençlerimizle birlikte 2053 hedeflerine Türkiye ulaşacak. 2071 hedeflerine de onların yetiştirdiği gençlerimiz de ulaşacak ve Türkiye dünyayı yöneten ülkelerden bir tanesi olacak. İlk 3 ülkeden bir tanesi olacak. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Çünkü gelişten bu görülüyor. Bence siz de bunu görüyorsunuzdur.
Bu şekilde. Geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile bir araya geldiniz.
Evet.
Sosyal medyanızdan da o fotoğrafı paylaştınız. Dışişleri Bakanı ile ne görüştünüz?
Evet, Sayın Bakanımızla biliyorsunuz Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri son derece önemli. Özellikle biraz önce de söylediğiniz gibi Karma Parlamento Komisyonu Başkanı olarak Avrupa Parlamentosu ile Türkiye ilişkileri de Avrupa Birliği ilişkileri içerisinde çok önemli bir yeri tutuyor. Avrupa Birliği'nin Parlamentosu, Avrupa Birliği'nin meclisi, Avrupa Parlamentosu dediğimiz yer, Avrupa'nın bütün ülkelerinden ve bütün siyasi görüşlerden fikirlerin bulunduğu, kişilerin bulunduğu ve grupların bulunduğu bir yapı. Burada onların vereceği karar Türkiye'nin son tahlilde vize serbestisi dahil birçok adımın atılmasında son kararı Avrupa Parlamentosu verecek. Dolayısıyla orada yapılacak işlemler, Avrupa Birliği ile ilişkilerde bizim meclis olarak üzerimize düşenler, benim komisyon başkanı olarak yapmam gereken işlerle ilgili istişarelerde bulunduk, fikir alışverişinde bulunduk. Genel konjektürün ne olduğunu değerlendirdik. İşte çeşitli özel konularla ilgili fikir alışverişinde bulunmuş olduk.
Bulun. Şimdi bu Avrupa Birliği bir rapor yayınladı, yeni ilerleme raporu.
Evet.
Burada Türkiye'ye insan hakları ve hukuk konusunda sert eleştiriler yapmışlar. Ne diyorsunuz?
Tabii bu süreci siz de bizim gibi uzunca bir süredir takip ediyorsunuz artık. Yani yarım asrı geçen bir hikayeden bahsediyoruz.
Yani yanla mı diyorsunuz?
Şöyle tabii bunların hepsinin okumaları Osman Kavala, Selahattin Demirtaş üzerinden. Eleştirilerinin de tamamı bunlar üzerinden. Eğer bu eleştirileri başka birisi için de, yani mesela HDP'li olmayan, PKK'lı olmayan veya kendi görüşünde olmayan birileri için de Türkiye'de söylemiş olsalardı çok farklı cepheden. Ben bunu ifade ediyorum kendilerine. Diyorum ki siz Kavala üzerinden ve Demirtaş üzerinden yaptığınız eleştirilerin hiçbirisinin bir hükmü yok.
Ne diyorlar? Ne diyorlar efendim?
Bunu bazıları anlıyor ama değiştiremiyorlar.
Peki şimdi 10 büyükelçi bir bildiri imzaladı.
Evet.
Kavala serbest bırakılsın diye. İşlerinde Amerika'da var, Avustralya'da var, İngiltere, Almanya büyükelçiler de var. Ne diyorsunuz?
Herkes malına sahip çıkmaya çalışıyor yani. Bu işin özeti bu.
<laughs> Çok herkes malı da sahip.
Ama sahip çıkmaya çalışıyor.
Önemli bir cümle söyledim.
Yani özellikle Kavala ile ilgili Türkiye'ye kimlerin neler söylediğine bakarsanız ucunun kuyruğunun kime değdiğini çok net anlarsınız. Ama Türkiye bir hukuk devleti. Çünkü Cumhurbaşkanımız da ifade etti. Size şunu serbest bırakın dediğimiz zaman veya bunu niye tutuyorsunuz dediğimiz zaman burası bir hukuk devleti, mahkemeler bağımsız diyorsunuz. En az sizdeki kadar bağımsız Türkiye'deki mahkemeler ve en az sizdeki kadar hukuk devleti Türkiye. Bu en azı özellikle altını çizerek söylüyorum. Bize söyledikleri şeylerin belki kat kat fazlasını kendi ülkelerinde yapıyorlar. Buna ben yani görerek, bilerek şahit olduğum için söylüyorum.
Siz görüyorsunuz. Yani bu Barack Obama seçildi sanırım o dönemde. Siz Amerika'da da bulundunuz. Yakında da takip ettiniz.
Evet.
Son dönemlerde anketler yayınlanıyor ve bu anketlerde AK Parti'nin oyları çok düşük gözüküyor veya gösteriliyor. Hatta CHP ile bile aynı gözüküyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki artık ben anketlere inanmıyorum. Geçen de Bülent Arınç bir açıklama yaptı. CHP oyu artıyor. Yeni CHP laikçilik ve Kemalizm konusunda eskisinden daha farklı. Hakikaten AK Parti oyları düşüyor mu?
Yani AK Parti oyları veya CHP'nin oyları yükseliyor mu?
Ve CHP'nin oyları yükseliyor mu?
CHP'nin oylarına şimdi şöyle değerlendirelim.
Hangi CHP'nin oyu yükseliyor? PKK ile ittifak halinde olan, HDP'nin söylediklerinin altına imza atan, yani adaylık konusunda, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda bir şey söylerken sürekli dönüp HDP'ye bakan, sürekli dostlarımız diye onu tırnak içerisinde ifade etmek lazım. Biliyorsunuz Biden söylemişti, dostlarımız terimini kullanan, altını çizerek bir yerlerden meşruiyet kazanmaya çalışan CHP'nin oyları artıyorsa bu ülkede, bunun gerçek olduğuna ben inanmıyorum. Çünkü insanımız o sağduyuya sahip, insanımız Türkiye'yi 2002 yılından bu yana 20 yıldır AK Parti'nin nereden nereye getirdiğini görüyor. Ekonomik anlamda nereden nereye geldiğimizi hep birlikte görüyoruz. Dolayısıyla AK Parti'nin oyları düşmüyor. AK Parti'nin oylarında bir düşüş yok. AK Parti'nin yapması gereken ufak tefek ayarlar olabilir. Konjektürel olarak işte seçim dönemi.
O ayarlar nedir?
İşte mesela son dönemde insanımızın ekonomiyle ilgili söylediği eleştiriler var. Bunlarla ilgili ekonomide yapacağı o düzeltmeler insanımızın birçok sıkıntısının ortadan kalkmasını, alım gücünün yükselmesini sağlar. Onlar da sahada zaten bizi destekleyen. Biliyorsunuz Türkiye'de birçok insan şu an veya en son seçimde AK Parti'ye oy vermemiş olsa bile günün bir yerinde bu 20 sene içerisinde AK Parti'ye oy vermiş, istatistiki olarak bu böyle. Dolayısıyla onların tekrar gönlünü kazanacağız. Varsa bir eksikliğimiz, bakın biraz önce zamanın ruhu dedik. Her şey zaman içerisinde değişir. Bugün yaptığınız yeni yarın eskir veya başka bir ihtiyaç ortaya çıkar. Bu süreç içerisinde sürekli hata yapmadan gitmemiz lazım. AK Parti olarak da varsa, yani bu yerel olabilir, genel olabilir. Eksik bıraktığımız işler, yaptığımız hatalar, bunları düzeltecek olan da biziz. Biraz önceki ekonomi konusundan bahsettik. Soruyoruz insanlara, peki kim düzeltecek? Gene siz düzelteceksiniz. Yani alım gücünü yükseltirken, işte diyelim ki ekonomiyle ilgili şikayet edilirken siz gideceksiniz de başka birisi gelecek düzeltecek diyen yok. Şurada böyle bir sıkıntı var, bunu düzeltin diyor insanımız. Dolayısıyla çarenin de gene AK Parti olduğunun farkında, bunu yapabilecek tek potansiyelin, tek partinin de AK Parti olduğunun farkında, Cumhurbaşkanımızın liderliğinin, siyasi liderliğinin son derece önemli olduğunun farkında. Özellikle dünyanın içinden geçtiği bu çalkantılı dönemde siyasi liderliğin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Küçük bir örnek, Almanya'daki Merkel'in ayrılması biliyorsunuz. Alman siyasetinde ve Avrupa Birliği siyasetinde ciddi çalkantılara ve belirsizliklere neden oluyor. Dolayısıyla liderin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Milletimiz liderine sahip çıkıyor, lideri de milletine sahip çıkıyor. Dünyanın neresinde olursa olsun doğruyu söylemeye devam ediyor ve çevresinde bütün risklere rağmen riskleri alarak ülkesini korumaya devam ediyor. İşte Suriye'deki operasyonlarımız ve dünyada onlarca yıldır devam eden birçok problemi tek harekette çözüyor. İşte Karabağ'daki başarımız.
Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Memurlara yönelik tehdit mi etti sizce?
Ben onu tehdidin yanında fiili iş yavaşlatma ve iş bırakma daveti olarak anlıyorum ve algılıyorum.
Önemli bir cümle. Fiili iş bırakımı.
İş yavaşlatma ve iş bırakma talimatı olarak algılıyorum. Bürokrasi içerisinde bunu dinleyenler olursa yanlış yaparlar ve bürokrasinin böyle bir şey yapacağına da inanmıyorum ama bunun söyleniyor olması da en az bu kadar kötü. Yani hiçbir sistemde, demokratik sistemde seçimin dışında ekonomik operasyonlara güvendiler olmadı. 15 Temmuz'a güvendiler olmadı. Dostlarına, yurt dışındaki dostlarının yapacağı operasyonlara güvendiler. Kendileri Amerikan başkanı geldikten sonra Türkiye'ye yapacağı operasyonlara güvendiler olmadı. Mültecilerle ilgili daha fazla mültecinin Türkiye'ye gönderilmesiyle siyasi karışıklığa neden olacaklarına güvendiler olmadı. Şimdi de bürokraside iş yavaşlatmayı, insanları memnuniyetsiz hale getirmeyi, oradan oy devşirmeyi düşünüyorlar. Tehditse ayrı bir suçtur ki ben bu boyutu da olduğunu düşünüyorum. İş yavaşlatma boyutu da olduğunu düşünüyorum bununla ilgili.
Son iki soru. Ankara Şehir Hastanesi'nde gönüllü olarak Turkovac aşısı oldunuz.
Evet.
Herhangi bir şey oldu mu yan etki?
Gayet iyiyiz, bu kolumdan oldum.
Şurayı iyi mi efendim?
<laughs> Şurası gayet iyi.
Kol iyi.
Gayet iyiyiz. Sağlığımız da gayet yerinde.
Sağlık iyi.
Evet.
Peki. Kayseri'de bugün açılışlara, toplantılara katıldınız.
Evet.
Yarın da AK Parti bir basın toplantısı düzenleyeceksiniz. Temaslar nasıl?
Nöbetçi vekiliz yarın inşallah partide.
Evet.
Gene ondan sonra da Acılar'da çalışmalara devam edeceğiz. Bu arada <laughs> kolumuzla ilgili her akşam bak şeyden dönüyorlar. Soruyorlar bir sıkıntı var mı diye.
Öyle mi?
Geri dönüşlerde var. Her gün bir sıkıntı var mı yok mu bildiriyoruz.
Gayet iyi.
Her şey yolunda. Kayserimizde de çalışmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz havaalanı inşaatımız da inşallah daha erken bitecek.
Önemli bir müjde geldi. Cumhurbaşkanı ödülü imzaladı.
İmzaladı. Onunla ilgili de herkes yakından takip ediyor Kayseri'ye yapılacak bütün projeleri. Onu da bir kez daha buradan duyurmuş olalım. İnşallah böyle güzel haberlerle devam edeceğiz.
Yaşar abi nasıl? İstanbul'da vakfı da gördük, güzel yer. Orada mı gene Yaşar Karayel abimiz?
Elhamdülillah. Hayır hasenat işlerine devam.
Devam. Buradan kendisine selam yolluyoruz Yaşar abiye.
Çalışmaya, koşturmaya devam. Kendisine selam etmiş olalım. Vasıtanızla şey yapalım, çok göremiyoruz. Telefonda konuşuyoruz.
Göremiyor musunuz?
Biz hep Ankara, Kayseri.
İzliyorsak Yaşar abiye selam ve sevgiler.
Mutlaka izliyordur bizi.
O İstanbul'da o şey yerleri çok güzel.
Evet, Tomarzalılar Vakfı.
Tomarzalar Vakfı, Birlik Vakfı da güzel ama o Tomarzalar yeri çok güzel. Bayağı da orayı değiştirmişler, güzel yapmışlar.
Evet.
Buradan Yaşar abiye selam ve sevgiler. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Özellikle TÜGVA ve diğer konular hakkında önemli açıklama yaptınız. Çok sağ olun.
Teşekkür.